Tarımsal girdi fiyatlarında büyük artış yaşanıyor. Temmuz ayında tarımsal girdi fiyatları %29,38 oranında arttı. Girdi maliyetlerinin artması otomatik olarak tüketici fiyat endekslerine de yansıyor. Sonrasında ise enflasyon canavarı tutulamaz hale geliyor.
Başta gıda enflasyonu olmak üzere yüksek enflasyon halkın çok büyük bir kesimini mağdur ediyor. Uzun zamandır durdurak bilmeden arka arkaya gelen zamlar artık vatandaşı çileden çıkardı. Hayat pahalılığı nedeniyle alım gücü düşen toplumun hemen her kesiminden fahiş fiyat artışlarına tepki var.
Zam her gün, her gözünü açtığında zam geliyor. Her gözünü açtığında zam yani ve sabahtan çıkayım bir kahvaltılık öteber almaya çıksan 50-60 milyon yani hiç başka bir şeye gerek yok. Geçen sene olan 10 milyon olan yumurta bu sene 25 milyon 30 milyon olmuş yani bu zam değil mi?
Alım gücü kaldı mı kardeşim? Alım gücü denen bir şey var mı yani? Ben alım gücü görmüyorum yani insan artık açlık, sefalet.
Geçenlerde yapılan bir araştırma ki bu konuya eğilmemizi gerektirdi. OECD ülkeleri arasındaki gıda fiyatı araştırmasında biz ortalama 3.3 toplam ülkeler arasındaki bu 3.3 fiyat artışının içindeki en yüksek ortalamayı yükselten ülke biziz. %20.6 geliyor veriler.
Resmi rakamlara göre gıda enflasyonunun %30'a dayanmasına karşın artan tepkiler üzerine hükümet zincir marketler ve sebze meyve hallerine yönelik denetimler getirdi. Ancak tarımsal girdideki artış göz önünde tutulmuyor. Oysa tarımda artan maliyetler gıda enflasyonunu doğrudan tetikliyor. Tarımsal girdi fiyat endeksi 2021 yılı Temmuz ayında bir önceki aya göre %1,98, bir önceki yılın aynı ayına göre %29,38 ve 12 aylık ortalamalara göre %19,05 oranında arttı. Böylece baz yılı 2015 olan endekste yıllık artışta rekor kırılmış oldu. Yıllık artışta bir önceki zirve, kur krizinin etkisiyle Ekim 2018'de ulaşılan %27,71'lik orandı. Yıllık değişime bakıldığında üst üste 12. ayda yükseliş kaydedilmiş oldu. Ana gruplarda bir önceki aya göre tarımsal yatırıma katkı sağlayan mal ve hizmet endeksinde %0,68, tarımda kullanılan mal ve hizmet endeksinde %2,20 artış gerçekleşti. Bir önceki yılın aynı ayına göre tarımsal yatırıma katkı sağlayan mal ve hizmet endeksinde %27, tarımda kullanılan mal ve hizmet endeksinde %29 artış gerçekleşti. Yıllık en fazla artış %62,43 ile gübre ve toprak geliştiriciler alt grubunda oldu.
Yıllık en fazla artış gösteren diğer alt gruplarsa %48'lik ikamet amaçlı olmayan çiftlik binaları ve %43'le bina bakım masrafları oldu. Buna karşılık yıllık en az artış gösteren alt gruplarsa %9.90'la tohum ve dikim materyali, %12.23'le tarımsal ilaçlar ve %18.79'la malzemeler oldu.